Kesinlikle çok önemli bir rolü var edebiyatta. Aslında kökeni şiirdir edebiyatın. Hatta Aristoteles'in bir kitabı vardır şiir üzerine, şiir sanatı üzerine diye. Poetika adı. Biliyorsunuz eskiden hikaye anlatıcıları, Homeros mesela, elinde asasıyla İzmir'in dağlarında gezer. Orada şiirler okur. Şükrü abi bir panelinde şey demişti. Ya ben bir şiirle uğraşıyorum dedi. 3 mısrasını yazdım, dördüncüsünü 6 aydır düşünüyorum dedi. Ya yaz gitsin abi. Yani anlatmak istediği şey ne? Tema. Temayı verebiliyor mu? Pek çok şey düşünüyor. Ahenk, ritim. Yani güzel söyleyebilmek bir şeyi. Çatalı kaşığı nasıl kullanıyor? Bu chopstick denen şey ne? Yani aslında başkasına bakarak öğrenmişiz bir şeyleri. Değil mi? Önemli bir roman. Orada tasvirler, efendim uzun uzun böyle benzetmeler ama birkaç yerde yapıyor işte ve onu biz yakalayabiliyoruz. Bir sürü hikaye var, bir sürü zil var ama öykü bir tane kodum oturtur, değil mi? Bak. Tarsus'a ben daha önce gelmiştim yine bir edebiyat etkinliğine. Çok güzel bir yer, çok sevdiğimiz bir yer. Burada da bu sene 3 gün boyunca yazı atölyesi yapacağız. Edebiyat atölyesi diye de geçiyor. Aslında bir öykü atölyesi bu. Öykünün kuralları, tekniklerini konuşuyoruz. Edebiyat görgümüzü artırmak için kimi örnekler gösteriyoruz. Aynı zamanda katılımcılarımız birer öykü yazıyorlar. Ben onları okuyup onlara geri dönüyorum. Mersin'den gelen var, hatta İzmir'den bile <laughs> gelen oldu. Yoğun bir ilgi var. Bunun daha da artacağını öngörüyoruz. Bakalım, sığmayacağız herhalde. Güzel geçiyor. Bu festivallerin artması gerekiyor. Bizim zaten okurlarla buluşmamızın tek imkanı bu kaldı. Zaten kitap fiyatları çok pahalı, insanların kitaba erişimi çok zor. Hele hele okurla buluşmak çok zor. O yüzden Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne de teşekkür ediyorum bu etkinlik için.
Başka örgüler de deniyorum. Öyle deneye deneye acaba ben bunu nasıl daha gerçek yaparım, daha gerçek gibi görünür diye dokumalara başladım. Bu dokumaları yaparken tabii önce şey oldu. Tekstil bölümündeki hocalarım, başka üniversitedekiler, ya böyle dokuma mı olur, bu dokuma değil, sen ne zannediyorsun kendini falan, hani öyle bir sürü şeyler. Sonra ben tabii hiçbir tekstille ilgili hiçbir sergiye vesaire hiç davet edilmedim. Çünkü dediler ki bu dokuma değil. Ben de bu dokuma yani. İşte dokuyorum yani, çözgü de var, atkı da var, dokuyorum. Ondan sonra o kadar acayip bir şey oldu ki aradan geçti işte 25 seneden fazla geçti, dokuyorum böyle. Ondan sonra şimdi üniversitelerde ders olarak anlatılıyor.
Bence Anadolu kiliminin ya da işte her şeyin şeklini değil manasını almak lazım. Dün biraz da söz ettik ya, yani bence iletişimin hiç değişmeyen dili göz göze bakışıyor olmak. Anadolu'da dokuyucu o derdini, tasasını anlatırken o sembolü kullanıyordu, o sembol okunuyordu ama bugün o sembol okunamayacak yere gelince ben de diyorum ki ben portreleri dokuyayım. Göz göze bakışıyor olalım ki oradaki yine kadının, dokuyucunun anlatmak istediği şeyi de ben de bugün anlatayım, herkes anlasın. Mutluluğu anlasın, mutsuzluğu anlasın, derdini anlasın, tasasını anlasın. Pazırık halısı, ona dünyanın ilk halısı ama Türk düğümüyle dokunmuş. Dünyada iki düğüm var. Bir İran, bir Türk düğümü var. Şimdi bakın yine buradan bahsediyoruz, bizden bahsediyoruz. İlk kumaş en eski Çatalhöyük'te bulunmuş. O da burada. Şimdi Anadolu deyince, kumaş deyince, kilim deyince, halı deyince, dokuma deyince burası.
Evet.
Biz kendi kültürümüzü sonradan öğreniyoruz. Ne yazık ki bir boşluk, bir köprü, bir boşluk var aramızda. Bu festivalin köprü olduğunu düşünüyorum. Hem bize hem gelecek her misafire Mersin bu çok güzel kucak açtı. Daha yani geldiğim zaman turist gibi geziyorum. Tabii ki doğal güzelliklerini görüyorum, iklimini görüyorum, binalarını görüyorum. Ama şimdi bunu yaşıyoruz. Bu festival çok yaşayan bir festival olmuş. Dolayısıyla o tam kalbimize dokunuyor. Bence burayı tam anlamıyla yaşamak için harika bir festival.
Kentimizin her bölgesinde dokuma yapan kadınlarımız var. Fırat Neziroğlu geçmişten günümüze dokumanın özünü kaybetmeden daha ortaya çıkması, yaygınlaşması açısından çok değerli çalışmaları var. Bugün Çeşmeli'deki kadınlarımız, dokuma atölyesindeki kadınlarımız geldi. Dün de Gözne Kadın Atölyesi, Büyükşehir'in atölyesine birlikte gitmiştik Fırat Neziroğlu'yla. Kendisi de burada ciddi bir potansiyelin olduğunu ve markalaşarak çok güzel çalışmalar çıkacağını söyledi. Bu da bizi çok mutlu etti. Güzel projelerle kentimizdeki kadınlarımızı, dokuma yapan kadınlarımızı ve bu kadim kültürümüzün yaşaması için çalışmalara devam edeceğiz. Fırat Neziroğlu'nun Tarsus Festivali'ne gelmesi de ayrı bir kıymet kazandırdı. Güzel geçiyor festivalimiz.
Peki Acıkanlarla beraber şöyle kocaman bir alkış alalım efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Tarsus'ta Şahmeran yılında sizlerle beraberiz. Geçen yıl muhteşem bir festival yapmıştık. Yine Tarsus'umuzda Mersin Büyükşehir Belediyesi ile birlikte sizler için muhteşem bir program hazırladık. Gerçekten etnik dokusuyla, Tarsus'umuzda festivalleriyle, eğlencesiyle ve tarihi dokusuyla bu yıl Şahmeran Festivali'nde de Şahmeran yılında sizlerleyiz. Alkış biraz yavaş geldi. Daha kuvvetli kocaman bir alkış istiyoruz efendim. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, sözü çok fazla uzatmadan artık yavaş yavaş günün anlam ve önemiyle ilgili programımıza geçeceğiz ama öncelikle Tarsus'taki değerli ustalarımızdan kendisine de gidip devamlıyoruz. Onur ustamız yanımızda şu an çevirmeye başladı humusları. Kocaman bir alkış gelsin lütfen.
Onur Ustam burada birazcık isterseniz bize humusun detaylarını anlatsın.
Evet, tam onun için geldim ben de. Hazır humus konusuna girmişken sen de bir yandan çalışıyorsun. Onur ustamızın yanına geldim. Onur Usta, öncelikle humus nedir? Bize bunu bir açıklar mısınız? Oradan başlayalım konuya.
En büyük farkımız yani Hatay'da olsun, Türkiye'nin her yerinde olsun bizim humusumuzun en büyük farkı sıcak ve öğün yemeği olmasıdır.
Hı hı.
Bizim humusumuz şey değildir yani meze tarzı bir yemek değildir bizde.
Anladım.
Çok melhem kıvamında değildir. Daha böyle pütürlüdür yani diğer taraflara nazaran. Onun haricinde her şeyini zaten biraz sonra misafirlerimize ikram ettiğimizde herkes görecek yani.
<laughs> Diyorsun ki bunun anlatması başka ama tadı bambaşka yani.
Bu sefer bunun tereyağı gibi yayılmasına, bu arkadaşın komple bu hale gelmesine sebep olacak. Buradaki mantık, amaç bu aslında.
Sizinle beraber afiyet olsun. Hoş geldiniz sizler de, buyurun efendim. Nereden geldiniz? Adana'dan geldiniz. Hem izlemeye hem yemeye. Afiyet bal şeker olsun efendim. Yok yok, müze değil, şu uluslararası festival var ya. Ona sunmaya geleceğim.
Alabilirsin abi.
Hepimizin belli ağırlıkta beyni var, eli kolu var ama bizi birbirimizden farklı kılan nasıl bir insan olduğumuz. O yüzden Tarsus'ta olmak çok özel benim için. Çünkü Tarsus çok özel bir yer ve özellikle son 5 yıldır yazdığım Ateş romanı nedeniyle Şahmeran'la çok beraber yaşadık diyebilirim. Çünkü bir romanı yazarken o romanın karakterleri size çocuğunuzdan, annenizden, babanızdan, eşinizden daha yakın oluyor. Çocukken bilirsiniz anneniz babanız her şeyinizi bildiğini sanır ama annelerimizden ve babalarımızdan sakladığımız ne yaramazlıklar yaparız. Yıllar sonra söylediğimizde inanmazlar bile. Ama bir yazarın karakterleri öyle değil. Yazar karakterinin her şeyini bilmek zorunda. Ben ne zaman Tarsus'a gelsem çok iyi geçiyor. Mesela Adana, Tarsus benim bu yörede en çok sevdiğim okura sahiptir. Çok ciddi okurdur. Benim için çok kıymetli o tabii. Kültürüne sahip çıkan ve kültürlü olan, yani kültüre değer veren şehirlerde, kentlerde okur da öyle oluyor. Bu bir tesadüf olmuyor yani. Burada olmaktan çok mutluyum. Özellikle Şahmeran benim hayatımda şimdi çok kıymetli. Böyle örtümü de getirdim. Bir de son kitabımda kapakta da Şahmeran var. Onu göstermek isterim. Temalı festivallerin çok daha önemli olduğunu düşünüyorum ben. Teşekkür ediyorum Mersin Belediyesi'ne de. Kültürel aktiviteler çok kalıcı olan şeyler.
Bu kültür tohumları geleceğimiz için çok kıymetli. Onun için tekrar teşekkür ederim.
Benim şiirlerimi okuyan Nazım Hikmet derdi ki, bir şiir bazen martı olup uçar, iyiliğe dokunur derdi. Bütün bu kültür adamları, kültür insanları hep iyilik için yarıştılar, koştular. Aziz Nesin'den işte Attila İlhan'a kadar. Sonuçta burası da bir kültür ortamı. Biz bir anma yapmış oluyoruz. Hem çok erken yine kaybettiğimiz Nazım'ı anmış oluyoruz bir kez daha. Ve çok istiyordum zaten. Çukurova'da Nazım Hikmet filmimizin izlenmesini çok istiyordum. Filmin sonunda vardı ya Nazım'da, hep sanatçılar kalır. Hani o cezaevi müdürü kibirli kibirli bakar ya Nazım'a. Sen kimsin? Ha falan filan diye bakar ya. Hakikaten onların adı kalmayacak. Hükümdarların adı anılmayacak. Zalim hükümdarların. Dünyanın neresinde olursa olsun zulmeden yöneticilerin adı, esamesi okunmayacak. Ama iyilik için, mazlumlar için, insanlık için, insanlığın daha mutlu, müreffeh yaşaması için şiir yazan, resim yapan, film çeken, anlatan kim varsa onların adı kalacak. Biliyorum ki Nazım'ın adı zaten sonsuza kalmıştır. Her evde bir Nazım şiiri dolaşıyor fısıltı halinde. Cumhuriyet hani cumhur halk demektir. Halkın seçtiği insanların yönetimi demek. Biz 100 yıldır Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği, açtığı yolda bugünlere geldik. Büyük acılar gelip geçiyor yüzyılda. Geçti. Diktatörler de geçti geldi. Darbeler oldu. Ama iyi ki Cumhuriyet var. Cumhuriyet var oldukça ve Atatürk'ü biz sevdikçe kurucu Atatürk'ü, Cumhuriyeti yıkamaz kimse.
Çok özel bir gün yaşıyorum bugün. Ben Tarsuslu bir annenin oğluyum. Tarsus'ta doğmuş bir anneannenin torunuyum. Çok heyecanla, coşkuyla ve çocukluğumun kokusuna gelir gibi geldim. Yani Mersin Büyükşehir'in yıllardır kültür etkinliklerini uzaktan izlerim. Çok da güzel şeyler yapıldı bugüne kadar. Ben de birkaç etkinliğe katıldım konuk olarak. Dostlarım katılıyor. Bir yıl içerisinde kültürel konuda pek çok CHP'li belediyenin de yaptığı gibi Vahap Seçer Başkan da Mersin Büyükşehir de çok iyi etkinlikler yaptı 4 küsur yıldır. Bu Tarsus'a özgün bu edebiyat kokulu, kültür kokulu etkinliği de sevgiyle izledim, izliyorum anonslarını. Hakikaten başarılı olduğunu biliyorum. Güney'in başkentlerinden biridir Mersin, sahil kıyılarının yani. O yüzden helal olsun diyorum ve Hani derler ya, umarım yeniden hayat yolculuğu başlar. En azından Mart'a kadar bu kültür etkinliklerinin benim gibi kültüre meraklı bir televizyoncu için daha çok olmasını ve insanımıza, topluma kültürel dünya yoluyla güzel izler bırakmasını çok dilerim.
Projeyi komple eritmek zorunda.
And Rebecca. Get it on till
Şahmeran Festivali çok güzel geçiyor. Kültür ve sanat faaliyetleri yönünden de zaten bu şehir bunu hak ediyordu, fazlasıyla hak ediyordu. Çok isabetli bir karar olmuş bu yılın Şahmeran yılı olması. Geçen yıl yine böyle çok büyük bir organizasyon vardı ve Kleopatra yılıydı. Yine aynı şekilde geçeceğinden eminim. Çoluk çocuk herkes buradayız. Buradan da çıkıp resim sergilerini dolaşacağız. Sanatsal faaliyetlerin yoğun olduğu eski Tarsus evlerinin oraya gitmeyi planlıyoruz. Biz çok memnunuz. Teşekkür ediyoruz.
Burası çok eğlenceli bir yer oldu. Burayı çok sevdim.
Ve sevgili misafirlerimiz, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Danslar falan çok güzel ve çok güzeldi. Bence çok eğlenceli geçiyor bu festival. Burayı kuran kişiye çok teşekkür ederiz.
Yani Tarsus'un birden fazla kültürel etkinliği oluyor ve bu da Tarsus'umuza kazandırılan en büyük etkinliklerden biri. Şahmeran Festivali gayet güzel geçiyor şu an için. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı en önemli etkinliklerden biri olarak görünüyor bence. Şu an tüm halk tarafından izleniliyor. Yani güzel bir etkinlik.
Çocuklarımızla güzel bir aktivite geçirmek istedik. O yüzden buraya katıldık. Kızım da çok eğlendi. Çok güzel dans gösterileri var. Ortam çok güzel. Festival gayet güzel, gayet güzel eğlendik. Çocuklarımızla çok güzel bir aktivite oldu. Güzel bir etkinlik oldu bizim için.
Bu festival geçen seneden beri düzenleniyor. Şehrimiz için çok güzel oldu. Daha önceden böyle bir etkinlik hiç olmamıştı. Çok kapsamlı. Zaten programa bakmışsınızdır. Çok güzel hazırlanıyorlar. O anlamda çok katkı sağladı. Yani Tarsus için böyle bir şeye gerçekten ihtiyaç vardı. Çünkü bu tarz etkinlikler hiç olmuyordu. Mutluyuz, sevindik düzenlendiği için. Katılım da gayet güzel.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle arkadaşlar. Gezici kütüphane aracımız Mersin Büyükşehir Belediye'mizin hizmetlerinden biridir. Kütüphane aracımız köy okullarına ya da talep edilen okullara gezerek öğrencilerimize kütüphaneleri tanıtıyor. Kitaplıklarımızda hem yetişkinler için hem de çocuklar için kitaplarımız bulunmakta. Kitaplarımızdan da hediye edelim. Yaşınıza uygun olarak Deyimlerin Öyküsü Abdullah Toroslu'nun kitabı. Kitapları buyurun çocuklar, sizlere de hediye edelim kitaplarımızdan.